Piyasalar ve Fonlar yayınımızın bu haftaki konuğu A bir Capital Portföy Genel Müdürü Mete Yüksel. Mete Bey, hoş geldiniz.
Selam, hoş bulduk, teşekkürler.
Borsa İstanbul son süre, sürat devam ediyor. on iki bin sekiz yüzü de gördü, aştı. Artık on üç bine doğru gidiyor galiba, değil mi? Çok güzel.
Evet, yani e, büyük ihtimalle yani şimdi baktığımız zaman yıl sonunda bu hızla gidersek böyle on altı binleri falan göreceğiz gibi e, duruyor ve yani bizi içimizi rahatlatan mevzu bunun bir zamanlar alıştığımız ve şu, bayağı bir yıldır özlediğimiz gibi e, büyük hisselerden kaynaklanıyor olması. Büyük hisseler rallisini uzun süredir görmemiştik biz. Yani iki bin yirmi beşi hatırlayacak olursak iki bin yirmi beşte e, küçük hisseler X tüm Y hem BIST otuzu hem BIST yüzü yüzde otuz beş küsur e, outperform yapmış, daha iyi bir performans göstermişti. E, yabancılarda kayıp gibiydi e, aslında. Yani yabancılar geldiği zaman büyük hisselerde bir e, aksiyon olduğunu biz e, sürekli geçmişte de bunu e, test ettik. E, bu sene de çok benzer bir şey oldu aslında. Yani Aralık ayı gibi başlayan bir yabancı teveccühü gördük. Böyle her hafta üst üste e, yabancı alımı gördük. Bir iki yüz seksen dört milyon dolar gördük, yüz milyon dolar gördük, arkasından iki yüz otuz yedi milyon dolar gördük. Sürekli hisse senetlerine kesintisiz bir alım dalgası e, yakaladık. Daha önce de görüyorduk bazı haftalar. Ertesi hafta daha fazlasının çıktığını görüyorduk. Bu şekilde olmadı. Orada tabii tetikleyici sebeplere baktığımız zaman birkaç tane var ama e, yüzümüzü batıya dönmüş olmamız, Trump'la iyi ilişkilerin devam ediyor olması, Venezuela olayından sonra acaba bizden sert bir mesaj gelir mi diye beklenirken e, gayet ılıman bir mesaj gelmiş olması, üstüne hem işte C D S'in aşağı gelmesi hem bizim tahvil faizlerimizin e, son sürat aşağı gelmesi, özellikle uzun vadeli tahvilin on yıllık tahvilin faizi e, yani masif aşağı çekildi. otuz üçlerden böyle yirmi sekiz küsürlere çok kısa süre içinde e, çekildi. Oradaki bizim argümanımız şuydu. Bu rakam aslında hisse senedi değerlemelerine bir girdidir. Risksiz faiz oranıdır bu. Bu oran ne kadar aşağı gelse, yani on yıllık tahvilin faizinden bahsediyorum, biz o kadar fazla yükselme potansiyeli buluruz. Ondan dolayı da hani yılın başında konuştuğumuz mevzudan bahsediyorum şu anda. Önümüzdeki birkaç hafta içinde analistler e, gelip işte modellerimizi güncelledik. Güncel modellerimize göre risksiz faiz oranı e, tahminimizi, beklentimizi aşağı revize ettik ve işte yüzde on beş yirmi yeni yükselme potansiyelleri bulduk diye gelmelerini bekliyorduk. İki tane olay olabilir dedik. Ya işte çok ciddi ralli yapmış olan böyle yirmi dokuzun altına çekilmiş olan işte on yıllık tahvilin faizi kendini düzeltecek, çok ciddi işte tekrardan böyle otuzun üzerindeki seviyelere kendini atacak ya da hisse senetleri ralli yapacak.
Hisse senetleri ralli yaptı. Yani diğer tarafta düzeltti ama çok çok hafiften bir e, düzeltme oldu. Birkaç gün sürdü. Sonra yine aşağı trende tekrar e, dönüyor gibiyiz şu anda. Hisse senedi tarafında evet yani e, fevkalade pozitif bir e, görsel var. Hoş baktığımız zaman hani geçen senenin de aslında fena performansı olmayan savunma sanayi, bu elektrik tarafına yan malzeme üreten e, şirketler, transformatör e, üreticileri gibi böyle birkaç tane hisseden oluşan bir e, onların sürükleyiciliğindeki bir ralliydi. Baktığımız zaman yılın başından bu yana işte yüzde on üç, yüzde on dört civarında e, BIST yüz ve BIST otuz için performanslar e, görüyoruz burada. Normal şartlarda nedir? Yüksek betalı olan bankalardır. Böyle bir ralli olduğu zaman yani işte endeksler yüzde on üç on dört yükseliyor. Bankaların da beklersin ki yüzde on altı yükselmesini ama bankacılık e, sektörü çok geri kaldı. Yani genel endeksin yükselişinin yarısı kadar e, yükselmiş durumda. X-Bank yüzde yedi kadar e, yukarıya gitti. Bankalar kayıptı. Bankaların kayıp olma sebebini bir süredir konuşa geldik. Artık e, konuşmaktan sıkıldığımız için bunun fiyatlandığını varsayıyorum ama dördüncü çeyrek mali tabloları bankaların zayıf gelecek. Zayıf gelme sebebinin de esas arkasındaki dinamik çok da temel bir sebep değil. Yani operasyonel olarak, faaliyetsel olarak majör bir zafiyet görmüyoruz. Tamam, komisyon gelirleri artışı biraz hız kesiyor bu e, işte banka kartlarıyla alışverişteki komisyon oranı bir nokta sıfır dörde indirilmesinden dolayı. Yani orası birazcık, yani birazcık operasyonel maliyetler yüksek, okey, ama bunlar katlanılabilir problemler. Esas majör problemi biz vergide e, görüyoruz. Enflasyon muhasebesini bankalar zaten uygulamıyordu. Ama ba-, e, enflasyon muhasebesinin uygulandığı iki tane alan vardı. Bir tanesi eldeki işte sabit varlıkların enflasyonla değerlenip ondan sonra amortisman ayrılması süreci vardı. Şimdi enflasyonla yükseltmeyin siz bunu, yeniden değerleme oranıyla yükseltin denince orada bir işte beş puan falan bir kayıp oldu, e, diyebiliriz çok kabaca. E, bir de hani peşin ödenmiş bazı giderler vardı. Özellikle işte maaş, e, müşterisi yapmak için promosyon gideri ödüyordu bankalar. E, bunu da işte enflasyonla düzeltemezsiniz dendi. Esas majör majör kısım da bu taraftan, e, geldi. O zaman daha önce hani enflasyonla yükseltip ondan sonra amortisman ayrılan, e, işte giderleştirilen bu şeylerde bu gider yazılamadığından dolayı birinci, ikinci ve üçüncü çeyrekte düşük vergi gideri yazan bankalar bunları toplayacaklar. Dördüncü çeyrekte de, e, büyük bir vergi gideri olarak kaydedecekler. Bundan dolayı da pek çok bankada biz çeyrekten çeyreğe düşüş göreceğiz kârda. Majör problem o. Ama biz şunu diyoruz işte, yani ben bunu birkaç haftadır söylüyorum. Artık piyasada, e, çok fazla dolaşımı yapıldı bunun. Büyük ihtimalle hani, e, birkaç tane büyük kurum açıkladı ama başka kurumlar da bu trene binecekler. Yani bir iki gün içinde bilmeyen herkes, yani Sağır Sultan dahi duyacaktır. Bankaların aslında dördüncü çeyreğinin daha önce analistlerin beklentisinden bir miktar daha zayıf geleceğini. Herkesin bildiği şey artık daha fazla fiyatlanmıyor.
Ondan dolayı da artık biz bankalarda underweight'tik. Yani endeks ağırlığının altında bankaları taşıma e, eğilimindeydik. Biz bunu dün itibariyle değiştirdik ve bütün fonlarımıza da bunu uyguladık. Yani işte e, serbest hisse fonları içinde C A H var, işte serbest olmayan konvansiyonel hisse yoğun fonlar içinde H F R var. Birebir bir şekilde biz bu düşüncelerimizi e, yansıtıyoruz. Artı tema değiştikçe değişen temaları da çok hızlı bir şekilde yansıtabiliyoruz. Ya hisse senediyle ilgilenen yatırımcı kitlesi tamam çok meraklı ama yine de büyük resimdeki bu kadar farkı ya da bazı şey fiyatların içinde mi yoksa fiyatlanmaya devam mı edecek? Bunun ayrımını yapmak bireyler için çok zor. Biz sürekli iletişim halindeyiz. Sadece kendi içimizde iletişim halinde değiliz. Diğer işte portföy yönetim şirketlerindeki benzer iş yapan arkadaşlar, analist camiası, yani aracı kurumlardaki araştırma bölümleriyle iletişim halindeyiz. Bir şeylerin ne kadar fiyatlandığını ya da fiyatlanmadığını e, sezecek durumdayız. Bunu da biz kendi yönettiğimiz hisse yoğun fonlara yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet, e, şimdi biz baktığımız zaman bir serbest hisse fonunuzdan bahsettiniz. C A H, e, onun yılbaşından bu yana getirisi yüzde on yedi nokta altı. E, H F R'nin de hepimizin alabildiği hisse senedi fonunuz, onun da on üç nokta sekiz olarak gerçekleşmiş. Yani ben buradan şunu anlıyorum aslında, dediniz ki işte küçük hisseler aslında geçen sene çok iyi gitmesine rağmen iki bin yirmi altı öyle olmadı. Büyük hisseler önderliğinde artıyor borsa. O zaman siz de bu iki hisse senedi fonunuzda ağırlığınızı daha ziyade büyük hisselere mi verdiniz? Böyle mi anlamalıyız?
Şüphesiz yani bizim e, zaten hani e, fon e, dağılımına baktığımız zaman hep büyük hisselerden oluşan bir şekilde yönetim tarzı olduğunu görürsünüz. Bizim tarzımız o şekilde çünkü bizim için en kıymetli olan mevzu yatırımcı ilişkilerine erişim. Yatırımcı ilişkileriyle konuşmadan ya da şirketin üst yönetimiyle, C F O'suyla, C E O'suyla ya da işte yönetim kurulundan herhangi bir kişiyle görüşmeden biz kendi iç kuralımız olarak o hisseye yatırım yapamıyoruz. Bunu, bunu, bunu yapmak zorundayız. Küçük hisselerde bunu yapamıyorsunuz. Küçük hisselerde de bu hizmeti veren, yatırımcı ilişkilerine önem veren şirketler başımızın üstüne. Onların da gerekli likidite koşulları var. Bir, e, bizim yatırım evrenimiz var. O yatırım evreninde kendine yer buluyorsa, beğendiğimiz hisse ise mat-, bir çeşitli metriklerine göre bakıyoruz buna. İşte büyüme orada en önemli, firma değeri, FAVÖK'ün gelişimi, e, çok önemli. Safi yani aha bu çok ucuz şeklinde aldığımız bir hisse bizim yoktur. Yani bir teması olması lazım. Tema dediğimizde bir büyüme hikayesidir. İşte mesela temettü hisselerine de ben, e, karakter olarak ve kişilik olarak biraz karşı bir insanım. Hani şuna katılıyorum. Temettü hisseleri iyi performans gösterir. Yani BIST yüzün, BIST otuzun daha ötesinde baktığımız zaman yirmi senelik, e, bir zaman zarfında evet gösterir, bunlar iyidir. Yani temettü dağıtan hisseler fena olmayan performans gösterirler. Ama ben şunu tercih ederim. Oturmuş ve Temettü dağıtan bir e, iş yapısı olan bir şirkettense bana hiç temettü dağıtmayan, temettüyü kendi içinde tutan ve büyüyen hisseleri biz tercih ederiz. Büyümesi için de bir teması, bir hikayesi olması lazım. Onun için biz şöyle yapıyoruz. Teması olsun, büyüme hikayesi olsun, yatırımcı ilişkileri bilgi paylaşımına açık olsun. Bu tarz hisselerin e, kendi içimizdeki toplantılarında top, şunu yapıyoruz biz. Bir tane portföy yöneticisi var ve o hisseyle ilgili kararı veriyor. Ben bu hisseyi koyacağım, devam edeceğim demiyor. Bizde on kişilik bir komitemiz var. Hep beraber her hisseyi tartışıyoruz. Oradan çıktıktan sonra bir tablomuz var, orada oylama yapıyoruz. Yani çok akıl tek akıldan üstündür. Ben daha önce çalıştığım aracı kurumlarda da bunu uyguladım. Model portföylerde çok uzun vadeli olarak en iyi getiriyi bu şekilde sağlıyorsunuz. Herkes birbirini ikna etmek için kıran kırana mücadele ediyor. Çıktıktan sonra bir oylama sistemiyle yüksekten aşağı e, o hisseleri oyluyorsunuz. Bunun sonucunda çıkan hisselere yatırım yapıldığında o bir performans gösteriyor. Ondan dolayı bu sistem geçmişte test ettiğimiz işleyen bir sistem. Eş zamanlı olarak da biz genelde teknik analizci değiliz. Genelde diyorum, tamamen e, yok saymıyorum teknik analizi ama teknik analizin trend algoritması kısmı bizim için kıymetli olan. Trend algoritmasında da optimizasyonunu yaptığımız, backtestingini yaptığımız, ondan sonra da canlıya geçirdiğimiz bir trend algoritmamız var. Bu da piyasanın ne kadar güçlü olduğunu, yukarıya mı gideceğini yoksa aşağı gelip düzelteceğini mi bize oldukça anlamlı bir e, istatistiki güven aralığında söylüyor. Biz de şunu yapıyoruz, tatlandırıcı olarak kullanıyoruz bunu. Mesela özellikle bizim işte nitelikli yatırımcıların alabileceği C A H, e, serbest hisse senedi yoğun fonumuzda uyguladığımız bir stratejidir bu. Yukarıya piyasayı gördüğümüz zaman riski V I O P'la arttırıyoruz. Ee, eğer ki piyasayı aşağı görüyorsak biz V I O P'la riskimizi hedge ediyoruz, düşüşü sınırlıyoruz. Bu şekilde e, bir anlayışla e, endeksten daha iyi performans göstermeye çalışıyoruz burada. E, biraz önce bahsettiğimiz C A H fonu nitelikli yatırımcılar için e, hisse senedi yoğun fonumuz. E, bir de A J bir var bizim. A J bir e, hedge e, ettiğimiz bir fon. Yani tam olarak arbitrajı koruduğumuz bir e, fondur. Arbitrajı korumak için de e, şunu yapıyoruz. Vadeli işlem opsiyon piyasasında dönem sonunda bir hissenin e, kontratını satıp pay piyasasında o hisseyi almak suretiyle ikisinin arasındaki farktan bir faize benzer getiri e, elde etme amacımız var burada. İkisinin arasındaki fark e, işte bir faiz geliri olarak sayıyoruz biz bunu.
E, ama eş zamanlı olarak da bazı günlerde çok aşırıya kaçan miktarda ikisinin arasındaki fiyat farkı açılıyor. Özellikle V I O P tarafına gelen aşırı bir alım ya da aşırı bir satım, e, buna sebep olabiliyor. O bize kar realizasyonu ya da pozisyonu almak için yeni bir fırsat veriyor. Bunu yaparken de bir A J bir fonu için konuşuyorum. Arbitraj, e, fonunda bizim bir robotumuz var ama robot saf, yani robotu çalıştırdığınız zaman o kadar da etkili olmuyor. Bunda A U Ç gibi, işte kolokasyon gibi daha hızlandırılmış sistemleri kullanarak olabildiğince rakibin önüne geçerek, e, bir performans yaratmaya çalışıyoruz. E, bu şekilde özetleyebilirim. Yani A J birde C A H'ın yani neredeyse tam olarak, e, istatistiki arbitraj yaratacak şekilde hisse pay piyasasıyla V I O P kontratı arasındaki farktan bir getiri yaratma, e, enstrümanımız. Sabit getirili bir menkul kıymet gibi de yaklaşabiliriz, e, bu tarafa. Faize çok benzer bir arasındaki mesafeyi lock ediyoruz, kilitliyoruz ay sonuna kadarki dönemde ve bu hisse yoğun fon olduğundan dolayı yüzde sekseni hisseden oluştuğundan dolayı da yüzde on yedi buçukluk stopajdan, e, muaf hale geliyor E, diye özetleyebiliriz.
Evet, <laughs> çok teşekkür ediyoruz. Ee, şöyle, e, ben de hemen burada bir şey soracağım. A J birin e, aylık getirisine baktığımız zaman yüzde iki elli dört gibi. Sizin söylediğiniz gibi bir hesaplama yapacak olursak para piyasası fonları üç yirmi civarında en yüksek getirdi geçtiğimiz ay. Bundan stopajı düştüğümüz zaman işte iki buçuklar civarında oluyor. Şimdi yavaş yavaş para piyasası fonlarında inen faizlerle beraber getiriler, e, düştüğünde aslında bu arbitraj fonları, sizin, e, A J bir kodlu fonunuz bu stopaj avantajı nedeniyle, e, burada bir fark yaratacak, e, gibi duruyor. Geçtiğimiz dönemde de öyle olmuştu. Siz nasıl görüyorsunuz arbitraj fonlarının, e, bu faiz indirim sürecindeki, e, durumunu?
Evet, yani şunu da unutmamamız lazım. Faizler indikçe pay piyasası ile V I O P arasındaki faiz farkı da kapanıyor. Fakat eski alışkanlıklar sebebiyle, e, bazı yatırımcıların yanlış fiyatlama ihtimali de artıyor. Özellikle volatilitesi yüksek, e, piyasada eğer ki biraz önce bahsettiğim gibi bir robot kullanıyorsanız, yani insan eli değmeden daha hızlı bir işlem yapabilecek durumdaysanız ve robot kullananlar arasında da kendinizi daha ön plana taşıyacak kolokasyon gibi, e, hızlandırıcı sistemlere, e, sahipseniz bu size daha da fazla avantaj sağlıyor. Onun için arbitraj fonları volatiliteyi severler bu sebepten dolayı. Düşen faiz ortamında evet arbitraj fonlarında da getiriler aşağı gelecektir ama fırsatlar da artarak ilerleyecektir o faizin düşme sürecinde. Onun için hani diğer arbitraj fonları arasında fark yaratma ve orada stopaj avantajı sebebiyle neredeyse bir para piyasası, e, fonuymuşçasına getiri sağlıyor. Bazı arbitraj fonlarını görüyoruz.
Yönsel olarak çok ciddi pozisyonlar alıyorlar. O zaman da hani, e, getirisi oluyor fakat işte Sharpe oranları mesela, e, düşük hale geliyor volatiliteden dolayı. O volatilite riski arttıran bir şey. Buna da dikkat edilmesi lazım. İşte Sharpe oranları düşük ama benzer getiri sağlamış olan arbitraj fonları arasında daha az risk almış ama buna rağmen daha iyi getiri yaratmış olanlara daha fazla odaklanılması, e, gerekiyor kanımızca.
E, D L F fonunuzu da konuşalım mı Mete Bey?
Evet.
İsterseniz biraz da ondan bahsedelim.
Evet, D N
Hı hı.
D N F, e, fonumuz da aslında yani bu bir fon sepeti fonu. Yani bizim için bu bir alokasyon fonudur. Hani normalde alokasyon fonu, değişken fonu alokasyon fonu olarak adlandırılıyor ama fon sepeti fonları da aynen bir alokasyon fonu olarak görünüyor, e, olması lazım. Bizim, e, D N F fonumuzda hisse nispeten daha yoğun bir fon ama şöyle hisse yoğun diye söyleyebilirim. Türk lirası, e, bizim yani Türkiye'de işlem gören Borsa İstanbul'daki hisse senetleri bu D N F fonumuzun yüzde otuzunu oluşturuyor. Yabancı hisse fonları ise yüzde yirmisini oluşturuyor. Bu ikisine toplam olarak baktığımız zaman hani aslan payı hissede ama, e, yabancı ve yerli de dengeli diyebileceğimiz bir dağılım var. otuza yirmi, e, şeklinde. Türk lirası sabit getirili enstrümanlar ki biraz önce bahsettim. Hani otuz üçten yirmi dokuzlara inen uzun vadeli tahvil faizinden müthiş istifade etti. İşte borçlanma aracı fonları. Bizim orada Türk lirası sabit getirili fonlara yaptığımız yatırımda bu fon tarafına, e, müthiş yarıyor. Emtia tarafı da keza yüzde on beş civarında, e, bir paya sahip ve o tarafta da çok ciddi bir ralli gördük, e, son dönemde. Yani hem hisse senetleri tarafındaki ralli, hem borçlanma aracı fonlarındaki, e, ralli, hem emtia tarafındaki ralli bu fonu besliyor. Bu bir alokasyon fonu dediğim gibi burada süper esnek bir şekilde hareket edebiliyoruz, e, biz ve bunu bu hareketleri yaparken mesela bizim, e, işte A bir Capital'in yönetim kurulu danışmanı bizim çok eski arkadaşım, e, Haluk Bürümcekçi'nin de çok katkısı oluyor. Ondan aldığımız makro yönlendirmeleri de kendi süzgecimizden geçirip damıtarak, e, portföy yöneticisi arkadaşlar bu tarafa uyguluyorlar D N F fonunun dağılımını. Onun için bu tarafta hani bir dönem gelecek çok başka bir, e, alokasyon haline gelecek burası. Kabaca şu şekilde özetleyebilirim. Hani işte bu hafta bekliyoruz Perşembe günü yüz elli mi olur, iki yüz baz puan mı olur bir faiz indirimi. Faiz indirimlerinin biz Temmuz ayına kadar kesintisiz ilerlemesini bekliyoruz. Temmuz ayına kadar kesintisiz ilerleyen faiz indirimlerinin sonucunda indirecek faiz aslında çok limitlenmiş olacak yılın ikinci yarısına, e, gelirken. Artı bu faiz indirimlerinin sonucunda aylık olarak faizli enstrümanların getirisi, para piyasası fonu ya Türk lirası vadeli mevduat da bunun içine katabiliriz. yüzde ikilere falan gelmiş olacak. Artık yüzde ikinin dahi altına gelmiş olacak aslında stopaj sonrasındaki, e, getiriye baktığımız zaman. İşte o nokta itibariyle şu şekilde evrilteceğimizi tahmin ediyorum, e, bunun yapısını. Bir miktar daha faiz artık kesmediğinden dolayı o para hisse senetlerine ya da Dövizli enstrümanlara gidecek. Bundan dolayı da yılın ortasına doğru gelirken daha fazla dövizli enstrümanın olduğu, Türk lirası e, işte faizli enstrümanların bir miktar daha azaldığı ve borsada da banka ağırlığının çok daha yukarıki seviyelerde olduğu, ihracatçıların ağırlığının çok daha yük- yüksek seviyelerde olduğu e, portföye doğru evriltiyor olmamız lazım. Genel olarak portföy stratejisi olarak hisse senedi tarafında da uygulayacağımız bir şey. D N F tarafındaki fon sepeti fonumuzda da buna benzer bir alokasyona doğru çok rahat bir şekilde bunu e, evriltebilir e, durumdayız. Buna uygun bir şekilde yönetiyoruz. Burada da yine dinamik e, karar alma mekanizmamız söz konusu. Yani bir kişi masaya yumruğunu vurup ben böyle yapacağım demiyor. Bütün bu ağırlıkları tartışıyoruz. En nihayetinde oradan damıtılan bir karar çıkmakta.
Evet. Ee, biz de A bir Capital Portföy'ü takip ediyoruz. Zaten yayınlarımızda da e, yer veriyoruz. E, yeni yeni fonlar, e, bu fonların da performansları güzel gidiyor. İnşallah daim olur. E, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkürler, sağ olun, görüşürüz.
Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.